Son yılların en sert ve kavgalı geçen yarışmalarına sahne olan Survivor iki bin yirmi birde ilk adayın ardından yedek olarak yarışmaya kim katılacak? Yarın yapılacak ödül, dokunulmazlık ve iletişim oyununu hangi takım kazanacak? Dokunulmazlık oyunu sonucunda potansiyel adaylar kimler? Sizce elenen yarışmacı kim olacak? Yarınki ödül oyununu kim kazanacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ayrıca Survivor şampiyonu olmaya aday yarışmacılardan Poyraz, İsmail, Batuhan üçlüsünden birini şampiyon olarak görmek istiyorum diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Survivor'da dokunulmazlık oyununun ardından eleme adayı kim sorusuna yanıt bulduk. Haftanın ilk eleme adayı ünlüler takımında Öykü Çelik olmuştu. Öykü, bu karara saygı duyuyorum. Ben de sevdiğim halde güçsüz gördüğüm isimleri yazdım. Başka bir şey söylemek istemiyorum demişti. Survivor Türkiye iki bin yirmi birde sekizinci hafta heyecanı takım kaptanlarının seçilmesiyle başlamıştı. Sezon başından beri kaptanlık yapan Barış artık bu sorumluluğu istemediğini söyledi. Yapılan oylama ile ünlüler yeni kaptanı İsmail olmuştu. Gönüllerde ise Yunus Emre Karabacak kaptan seçildi. Ada şartlarında yarışmacılar için büyük önem taşıyan yiyecek ödülü bu hafta tavuk parçaları içeren menü yiyecek olarak açıklanmıştı. Açlık çeken yarışmacılar ödülü almak için parkurdan elinden geleni en iyisini yapmaya başladı. Oyun öncesi iki takım arasında avantaj oyunu oynandı. Bayrak yarışında avantaj oyununu kazanan gönüllüler oldu. Gelelim dokunulmazlık ödülünün aday olabilecek yarışmacılarına. Ünlülerde başarısız bir grafik çizen Hanzade, Öykü Çelik ile beraber bu hafta eleme adayı olacak. Gönüllerde ise Aleyna S M S durumunun kötü olması sebebiyle gönüllülerin ilk adayı olarak adaya veda etme konumuna gelecek. Sizce bu hafta adaya kim veda edecek? Görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hafta boyunca gelecek Survivor analizlerimizden herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.